Türkiye bütün İslam alemine bir çağrıda bulundu. Peki İslam aleminin, Müslüman ülkelerin buna yanıtı nasıl olacak? İslam alemi ilk kıblesini savunabilecek mi? Hazırsanız başlayalım. Kudüs, Mescid-i Aksa nerede? Kudüs'ün önemi nedir? Gelin önce biraz ona bakalım. Mescid-i Aksa, Kudüs'ün doğusundaki Eskişehir bölgesinde bulunur. Bu alanın yüz ölçümü yaklaşık yüz kırk dört dönüm olup Müslümanların ilk kıblesi olma özelliğini taşır. Kubbetü's Sahra, kıble mescidi ve sayısı iki yüze ulaşan birçok esere sahiplik eder. Kubbetü's Sahra'nın üzerine kurulduğu kaya bu tepenin en yüksek noktası olarak kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu İsra Suresi birinci ayette Mescid-i Aksa'dan şöyle bahsetmektedir. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Mescid-i Aksa'ya farklı birçok isim verilmiştir. Bunlardan en önemli üç tanesi şöyle sıralanabilir. El-Mescidul Aksa. El-Aksa kelimesi en uzak anlamına gelir. Mescid-i Haram'dan uzaklığına nispetle ve Mekke'ye en uzak mescid olması itibariyle bu adı almıştır. Bu isimlendirme Kur'an-ı Kerim'deki İsra suresinin birinci ayetinde de aynı şekilde geçer. El-Beytül Mukaddes. Mukaddes kelimesi bereketli kılınmış, temiz ve kutsal anlamlarına gelir. İslam dünyasından birçok bilgin bu kelimeyi sıkça kullanmıştır. Beytül Makdis. El-Mescidül Aksa adlandırılmasından önce yaygın olarak bu ifade kullanılmaktaydı. Hadislerin birçoğunda da Beytül Mukaddes ibaresi geçmektedir. Örnek olarak İsra ve Miraç hadisesini anlatırken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ifadeleri kullanır. Sonra ben ve Cebrail Beytül Makdis'e girdik ve her birimiz orada iki rekat namaz kıldık.
Tevrat kaynaklı rivayetlere göre Hazreti Nuh, oğullarından Ham'a bugünkü Kudüs ve çevresini miras olarak bırakmıştır. Ham'ın oğlu Kenan döneminde bölgede ilk yerleşimlerin başladığı düşünüldüğü için Filistin'in ismi birçok eski metinde Kenan diyarı olarak geçer. İslam kaynaklarında da Kenan illeri şeklinde atıf yapılan coğrafyanın Hazreti Nuh ve oğullarıyla bağlantısı konusunda net bir rivayet yoktur. Bugünkü arkeolojik veriler Kudüs ve çevresinde ilk yerleşimlerin milattan önce üç bin beş yüzlerde gerçekleştiğini göstermektedir. Tarihi kaynaklara göre Kudüs'ün ilk sakinleri putperest göçebe kabilelerdir. Filistin topraklarında büyük bir karmaşanın hüküm sürdüğü bu dönem, Asurluların milattan önce yedi yüz yirmi birde bölgeye işgaliyle sonuçlandı. Kuzeydeki İsrail krallığını harabeye çeviren Asurlular binlerce Yahudi'yi esir aldı. Daha sonra güneye yönelerek Kudüs'ü gözlerine kestiren Asurlular şehri kuşattı. Tevrat'ta da ayrıntılı şekilde anlatılan bu kuşatma Yahudi kaynaklarında çeşitli mucizeler eşliğinde betimlenmiştir. Asur kralı Sanherib, ordusu içinde yayılan salgın hastalıkların da etkisiyle nihayet kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Kendisi de bugünkü Irak topraklarında bulunan Ninova bölgesine çekildi. Hazreti Peygamber'in vefatından yalnızca altı yıl sonra altı yüz otuz sekizde İslam orduları Kudüs kapılarına dayanmıştı. Şehrin dini ve siyasi hakimi Patrik Soporinus ancak Halife Ömer bin Hattab bizzat gelirse şehri teslim edebileceğini söyleyince Hazreti Ömer Kudüs'e geldi. Şehrin Müslümanlara devrinin ardından Hazreti Ömer, Kudüs'te yaşayan bütün inançlara kendi haklarını veren bir emanname imzaladı. Kudüs'te bugün bile devam eden birçok dini düzenlemenin temeli söz konusu fermana dayanır. Şehri gezerken Beyt-i Makdis'in yerinin de kendisine gösterilmesini isteyen halife günümüzde Mescid-i Aksa alanı olarak bilinen yerde bir mescid inşa ettirdi. Emevi halifelerinden Abdülmelik bin Mervan Kudüs'e şehrin şanına yaraşır bir anıt eser yaptırmak istedi. Gerekli planların hazırlanmasının ardından aralarında gayrimüslimlerin de bulunduğu bir ustalar topluluğu çalışmalara başladı. altı yüz doksan birde kapılarını açan eser ihtişamıyla ve Kıyame Kilisesi'ninkinden daha yüksek kubbesiyle göz dolduruyordu. Yahudi inancına göre Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsa'yı kurban etme emrini aldığı kayanın üzerine inşa edilen esere bu nedenle Kubbetüs Sahra adı verildi. Kubbetüs Sahra yapıldığı günden bu yana hiç yıkılmadan ayakta kalan en eski İslam eseri unvanını korumaya devam ediyor. İsrail'in on Mayıs'tan bu yana Gazze'ye sürdürdüğü saldırılar sonucunda şehit düşenlerin sayısı yüz seksen sekize yükseldi.
Türkiye ve Çin de katliamlara ses yükseltti. Günlerdir Şeyh Cerrah'ta Filistinlilerin evlerine hukuksuz şekilde el koyan ve gerginliği tırmandıran İsrail yönetimi geçtiğimiz günlerde Mescid-i Aksa'ya saldırmıştı. İsrail polisi Aksa'da iftar açan Müslümanları hedef almış, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullanmıştı. Filistinliler ise Harem-i Şerif'ten ayrılmayarak nöbet tutmaya başlamıştı. İsrail polisi ise ertesi sabah işgal altındaki Mescid-i Aksa'da baskınları önlemek için nöbet tutan Filistinlilere müdahale etmişti. Bu müdahale sonrası yüzlerce Müslüman yaralanmıştı. İşgalci Tel Aviv yönetimi ise daha sonra Gazze'ye saldırılar başlattı. B M Genel Sekreteri Antonio Guterres, İsrail ve Filistin'e anlamsız kan dökme, terör ve yıkıma derhal son verme ve iki devletli çözüm için müzakerelere dönme çağrısı yaptı. İki ülke arasındaki düşmanlığın dehşet verici olduğunu söyleyen Guterres, acil ateşkes için tüm taraflar aktif olarak devreye girmeli ve İsrail ile Filistin'de arabuluculuk çabalarına izin vermeli dedi. Söz konusu gerilim ne yazık ki aralarında çocukların da olduğu çok sivil kayba yol açtı. Bu çatışmalar kontrol edilemez bir güvenlik krizine ve insani krize yol açma, sadece işgal altındaki Filistin topraklarında ya da İsrail'de değil tüm bölgede aşırıcılığı besleme potansiyeline sahiptir. İsrail'in Gazze sokaklarını delik deşik edip yol açtığı kraterler video kaydından üç D görüntüye dönüştürüldü. Sosyal medyada büyük yankı bulan görüntüde birkaç metre aralıklarla açılmış çukurlar göze çarpıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede İsrail'in Filistin'deki saldırıları ile Türkiye-İran ilişkileri ele alındı. Erdoğan görüşmede İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği saldırılara ve zulme karşı Türkiye olarak tepkilerini en sert şekilde ortaya koyduklarını ve buna devam ettiklerini belirtti. Uluslararası camianın da İsrail'e bu pervasız saldırıları karşısında güçlü ve caydırıcı bir ders vermesi gerektiğini vurgulayan Erdoğan, İslam dünyasının bu kapsamda söylem ve eylem birliği içerisinde bulunmasının zararı olduğunu ifade etti. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Filistin'de son günlerde durumun kötüye gidişinin asıl nedeninin soruna uzun süredir adil çözüm bulunamaması olduğunu belirterek Filistin meselesinde iki devletli çözümden yana olduklarını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, açık katılımlı İslam İşbirliği Teşkilatı İcra Komitesi olağanüstü toplantısında konuştu. Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de gerginliğin artmasından İsrail sorumlu. İsrail yapılan uyarıları duymazdan geldi ve yeni bir trajedi ortaya çıktı. Bu İsrail'in sistematik olarak yürüttüğü etnik, dini ve kültürel temizlik kampanyasının bir parçası. Bu eğilim geri çevrilmezse iki devletli çözüm fiziksel olarak imkansız hale gelir. Sadece bildiriler ve açıklamalar yapamayız. Daha fazlasını yapmalıyız. Uluslararası toplum Filistinli sivilleri korumakla yükümlü ve bu bağlamda İslam İşbirliği Teşkilatı'nın da sorumluluğu büyük. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki bin on sekiz kararı uyarınca Filistinli sivilleri korumak için bir uluslararası koruma mekanizmasının kurulması yönünde çaba sarf etmeliyiz.
Filistin'de seçimler ve toplum arasında uzlaşı çabaları da aktif şekilde desteklenmeli. Bazı ahlaki pusulasını kaybedenler İsrail'e destek veriyor. Aynı kişilerin ırkçı ve İslam karşıtı politikalarla tanınmış olmaları da şaşırtıcı değil. Tarih bu kişileri yargılayacaktır. Ancak biz kendi ailemiz içinde isteksiz açıklamalar yaparsak başkalarını nasıl eleştiririz? Bizi kim ciddiye alır? İsrail'e normalleşme çabaları da İsrail'i güçlendiriyor. Tutumumuz net olmalı ve insanlık ile adalet Tutumumuz net olmalı ve insanlık ile adalete sahip çıkarak tarihin doğru tarafında yer almalıyız. Filistin'de birlik ve kararlılığımızı gösterme vakti. Ümmet bizden liderlik bekliyor. Türkiye gereken her adımı atmaya hazırdır. Time of Israel gazetesi, A B D yönetiminden gelen baskılar nedeniyle İsrail, abluk altındaki Gazze şeridine on Mayıs'tan bu yana düzenlediği saldırıları sonlandırarak ateşkese varmayı değerlendiriyor. Ancak İsrail Güvenlik Kabinesi'nin uluslararası baskılara rağmen bugün yaptığı toplantısında Gazze şeridinde ateşkese varılmasının ele alınmadığı bildirildi. İsrail, Gazze şeridinde Çalışma ile Sosyal Kalkınma Bakanlıklarının bulunduğu iki binayı bombaladı. Çalışma Bakanlığı binası tamamen yıkılırken Sosyal Kalkınma Bakanlığı'nın bulunduğu bina ise büyük hasar gördü. Jetler ayrıca bir sağlık merkezini iki füzeyle vurdu. Binada büyük hasar oluştu. Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanları Salı günü İsrail'in Filistinlilere saldırılarının ardından bölgede artan gerilimi düşürmek üzere olağanüstü toplantı yapacak. İsrail'in Gazze şeridinde on Mayıs'tan bu yana düzenlediği saldırılarda elli beşi çocuk, otuz üçü kadın olmak üzere toplam yüz seksen sekiz kişi şehit düştü. Dün Gazze'de A F P, Associated Press ve Al Jazeera gibi medya kuruluşlarının bürolarının bulunduğu bir binanın İsrail füzesi tarafından vurulduğu görüntülere yansıdı. Bugün yeni bir açıklama yapan İsrail ordu güçleri binanın Hamas tarafından üs kullanıldığı iddia edilerek bu üste İsrail'e karşı istihbarat toplanıldı dedi. Açıklamanın devamında I D F binanın boşaltılması için yeteri kadar süre verdiklerini öne sürerek Hamas'ın sivilleri kalkan olarak kullandığını iddia etti. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.